Ben Freddy arkadaşlar. Ben de şehirde duruyorum. Zengin fakirlerden hem de zombi kral. Ondan zombi çetesi. Neyse hadi bakalım devam edelim. Aslında siz tanımıyorsunuzdur Freddy'leri. Onlar biraz tehlikeli. Kerem komiser de burada. Bakalım ne oluyor şehirde. Sonunda hala tanıyamıyor. Her neyse. Zombi mi girdi eve? Çünkü bayağı da kapı açık. Kerem komiser şu olmadı inşallah. Hmm. Biraz gezineyim. Arkadaşlar bugün de ikinci videoda yapacağım. Arkadaşlar bugün ben ikinci videoda yapacağım. Tamam mı? Bu videonun ikinci videosu gelecek. Sakın abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İkinci video on sekiz sıfır sıfırda olacak. Hadi görüşürüz. Tamamdır. Hadi bakalım gezinelim. Lay lay la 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 lay lay la la. Anam o neydi lan? Nasıl bir sesti? Tövbe tövbe. Herhalde zombi sesiydi. Neyse. Bakalım gezinelim, tozulalım mı? Neyse bu eve de hiç gelmedim. Küçük küçük evler. İlk defa görüyorum. Onlar da zengin fakir yapmıştı. Fakir de yapmıştı. Fikir de öyle bir şey yapmışlar. Her neyse zengin ve fakir, zengin fakir, zengin fakir, fakir, zengin fakir. Onlar da izleyen var mı? Ben hep izliyorum. Bir günde iki, bir günde yapar mı video bilmiyorum ama yapacak ilahi. Çünkü iki videolar hep iki gün sonra yapıyorlar. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar bir günde fazla video çekmek canım çekmiyor. Çünkü şu an sabahın erkenine kalktım. Tamam mı? Saat bu video saatte onda yapacağım bu video. Her neyse. Hazırsanız videoyu yollarım, tamam mı? Heh, çok salakım değil mi? Yorumlara yazın, salakım ben değil mi? Anam. Eğer salaksam videoda yaparım yine de. İsterseniz her zaman iki gün sonra yani birisi mesela bugün e, çarşamba günü.
Orada yapamam. Peki ee, Cuma, yani Cuma'da yapabilirim. Tamam mı? Merak etmeyin. Orada da video yapacağım. Artık ben de iki gün sonra yapacağım. İşimi de hallettim. Bitti artık işlerim. İki gün sonra olacak yeni bölümler. Bölümlerimi yaparız. Her zaman iki gün. İki gün. Hasan Usta var bile. Bunlar da onların eş, eski evleri. Bu Hasan Usta'nın da çoktan yapılmış tabi. Bu zenginin evi, burası da fakirin evi. Hasan Usta'ya hırsızlık yapıyor. Elmas varsa. Hadi bakalım. Yok. Lan.